Eldivenlerim elimde, önlüğüm üzerimde, saçlarım e, balerin gibi toplayacağım, asla öne eğilmeyecek. E, onun dışında geldim. Klimamı yarım saat öncesinden açıyorum. Oda soğukluğunu yirmi dört derecenin altında olacak şekilde ayarlıyorum. Cihazımı on beş dakika öncesinden açıyorum. Hem soğutma sistemi devreye giriyor hem de bir sorun var mı müşterimi almadan önce danışanıma bakıyorum. Onun dışında müşterimi yine almadan önce odamın hijyenini sağlıyorum. Sedye örtümü değiştiriyorum. Gözlüklerimi dezenfektan ediyorum. Bir eksiğim varsa tamamlıyorum. Danışanıma e, konsültasyon formunu burada ayakta yapmak zorundayım. Kalp pili var mı?
Yok.
Kalp pilimiz yok. En son ne zaman güneşlendik?
Üç dört ay oluyor.
Metal bir protezimiz var mı?
Yok, hayır.
Tiroidlerimizde bir sorun var mı?
Hayır.
Böbrek üstü bezlerinde bir sorun var mı?
Hayır.
Hayır. Sürekli kullandığımız bir ilaç var mı?
Yok.
Sürekli kullandığımız da bir ilaç yok. Peki sivilce tedavisi gibi bir tedavi var mı?
Yok, hayır.
Antibiyotik kullanıyor muyuz?
Kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz. Evet, bunları sordum. Burayı siz daha da çok çoğaltabilirsiniz. Ben bu kadar sordum. Yardımıyla kuruluyorum. Bu sınav yukarıda.